BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeterinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Gündemimiz yoğun. Başlıklarımız yoğun. Uzun bir video olacak ama önemli bir video olacak. Ben şahsen sonuna kadar izlemenizi öneririm. 7 Ocak 2026 saatlerimiz 15.45. Dediğim gibi konu başlıklarımız yoğun ve ilginç günlerden geçiyoruz ve özellikle resmi gazetede yayınlanan kararlarda hem sosyal medyada bilgi kirliliği neden oldu hem de yeni bir endişeye neden oldu. Doğru bilgiler nedir? Piyasalarda nasıl, neler yaşanıyor? Ve bugünkü videomda size iki önemli ürün ve iki önemli gelişmeden bahsedeceğim. Her ikisi de işinize çok yarayacak. Malum 2026 yılına girdik. Biz şu anda 2026 yılında gelirimizi artırmak için, yine teknolojiyi kullanarak farklı bir bakış açımızı değiştirmek için, yine yapay zeka teknolojisini kullanarak birikimlerimizi daha doğru yön vermek için bir atağa geçtik ve önemli, güzel bir süreç yaşayacağız. Hiç merak etmeyin. 2026 yılı bizim nazarımızda güzel geçecek. Şimdi konu başlıklarımıza tek tek bakalım. Birinci sırada Ticaret Bakanlığı'nın bilişim teşvikleri var. Kıymetli arkadaşlar, evlatlarınız evde bir yazılım üzerine çalışabilir. İki, yazılım üzerine bir üniversitede okuyabilir. Yazılım tarafında, teknoloji tarafında kendine küçük bir şirket kurmuştur. Yurt dışında bilgi veya teknoloji ihracatı yapıyordur. Ticaret Bakanlığı'nın bu arkadaşlara bir desteği var. Özellikle yurt dışında reklam paraları falan kullanıyorsa gibi gibi birçok destekleri var. 5000 dolar gibi bir destekten bahsediyorum. Evlatları bilişim ve teknoloji tarafında uğraşan arkadaşlarımız varsa, yakınları, çevresinde sevdiği insanlar varsa mutlaka Ticaret Bakanlığı'nın bilişim teşviklerinden mutlaka faydalanması gerekiyor. Ekranda da gösterdiğim gibi bu hangi şartlarda kimlere ne kadar verilecek konusunu bence detaylı bir şekilde inceleyin. Yine altın yatırımcısı olan arkadaşlarımız var ve bankadan düzenli olarak altın alıyorlar. Malum biz fiziki altın biriktiren, fiziki altınlarımıza sahip çıkan ve bankadan işlem yapmayan gelenekçi yatırımcılarız. Ve günlük hayatımızda modern teknolojiyi kullanıyoruz ama söz konusu alın teri olunca bunu biz fiziki tarafta değerini, kıymetini bilmeye devam ediyoruz. Özellikle bankalardan altın işlemi yapan arkadaşlarımızın daha doğrusu yanlış bildiği bir şey var. O da şu: bankalardan altın transferi olmuyor. Hayır, bankalardan altın transferi oluyor.
Sokakta gezerken bir takipçimiz tesadüfen böyle bir konu açıldı. Aa, ben bilmiyordum dedi. O zaman iyi, ben de senden referans alayım. En azından ilk videoda bu konuyla alakalı yine arkadaşlarımıza bilgi veririm. Onların da bilgisi olsun. Takasbank altın transfer sistem modeli var. Yani burada Takasbank üzerinden altın transfer sistemi üyeleri var arkadaşlar. Bu altın transfer sistemi üyeleri olan bankalar burada altın transferlerini gerçekleştirebiliyorlar. ATS kısaltılmışı altın transfer sistemi. Eğer bankacılık uygulamanızda altın transferi yaptığınız banka bu Takasbank altın transfer sistemi üyesi ise burada altın takaslarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer yeniden bir altın hesabı açacaksınız. Bugünlerde bankanızı değiştireceksiniz. Altın hesabı için ayrı bir banka arayışı içerisindesiniz. O yüzden o bankanın mutlaka altın transfer sistem üyesi olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu transferler ücret dahilinde gerçekleşiyor. 200 lira, 300 lira gibi rakamlardan bahsediyoruz ama sonuç itibariyle bu bankalar arası altın transferi gerçekleşebiliyor. Ekranda bu bankaların adını size koydum. Özellikle bankacılık üzerinden, bankacılık uygulaması üzerinden altın transferi yapmak isteyen arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Dün gece resmi gazetede yayımlanan bir kararla devletin bireysel emeklilik sistemine vermiş olduğu %30 devlet katkısı %20'ye geriledi. Artık devlet sisteminde olan katkı %20. Bugüne kadar %30 devlet katkısını alanlar için herhangi bir problem yok. Ancak dün akşam resmi gazetede yayımlandı. Bundan sonra devletten alacakları katkı %20 ile sınırlandırıldı. Bireysel emeklilik sistemi üzerinde birikim yapan, tasarruf yapan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Artık bireysel emeklilik sistemindeki devlet katkısı %30 değil %20. Bu daha sonra düşer mi bu katkı payları? Bilmiyoruz. Peki tekrar artar mı? %30'lara gelir mi? Onu da bilmiyoruz. Ama bildiğim tek bir şey var. Bir değişim sürecindeyiz. O yüzden kararlarını ona göre ver. Yine Eksper'in üzerinden düzenli olarak her ay sonunda bir seminer yapıyoruz. Bu seminerde arkadaşlarımız neyin ne olduğunu biliyor. Bu kararların neden çıktığını, ne zaman çıkması gerektiğini, 2025 yılında bireysel emekliliğine var mıydı, 2026 yılında bireysel emekliliğine devam edecek mi? Bu sorunun cevabını o seminere katılan arkadaşlarımız biliyor. Yine evde oturan işsiz gençlerimiz var malum. Genç işsizlik sayılarında da her geçen ay artışlar devam ediyor. Bu problemin önüne geçmek için hani bir moda türedi ya Türkiye'de, evde oturan gençler modası. Dolayısıyla bu evde oturan gençlere de ciddi destekler ve teşvikler veriliyor. Maaş desteği veriliyor, sigorta desteği veriliyor. Burada eğitim seminerleri var gibi, bunlara katılma zorunluluğu gibi birçok fonksiyon ve destekler var.
Şimdi ekranda bu desteklerin de size görselini gösteriyorum. Eğer evladınız evde oturuyorsa, iş arayışındaysa, iş bulamıyorsa bu devlet teşviklerinden yararlanmasını öneririm. Bu ekranda görmüş olduğunuz devlet teşviklerinizi evlatlarınıza anlatın. Bu devlet teşviklerinden yararlansın. Yurt dışından gümrüksüz bir şekilde alışveriş modeli artık sona erdi kıymetli arkadaşlar. Dün akşam resmi gazetede yayımlandı. Malum 30 euroluk gümrük muafiyeti vardı. 30 euroluk gümrük muafiyeti artık yok. Dün akşam resmi gazetede ilan edildi. Artık 30 euroluk gümrük muafiyeti Türkiye'de kaldırıldı. Özellikle bugün yine ben sosyal medya hesaplarımda da bilgilendirdim. Dedim ki akşam size YouTube kanalımda detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Manşet şu: nakitle altın satışına son, artık olmayacak. Bütün sosyal medya, bütün televizyon kanalları, ki ben de bugün birçok kanala röportaj verdim bu konuyla alakalı. Bütün sosyal medya ve görsel medya, yazılı medya bu konuyla çalkalandı. Artık nakitle altın alışverişi yasaklanacakmış diye bir manşet çıktı karşımıza. Yanlış. Doğrusu şu: 30.000 TL'ye kadar altın nakit sınırı zaten 2025 yılında vardı. Burada bir problem yok. Bir sürpriz de yok, yeni bir karar da yok. 2. Bu haber bir dernek başkanının açıklamasıyla referans alınmış olan bir haber akışı ama Hazine Maliye Bakanlığı'ndan, Darphane Genel Müdürlüğü'nden bu konuyla alakalı resmi bir açıklama yapılmadı. Kamu kurum ve kuruluşlardan resmi bir açıklama gelmeden hiçbir haber akışlarına inanmayın. Bu finansal piyasalar olabilir, başka piyasalar olabilir, başka konu başlıkları olabilir. Konumuz ne olursa olsun bir resmi kaynağın resmi açıklaması olmadan hiçbir haber akışına lütfen inanmayın. Çünkü bilgi kirliliği var. 30.000 TL sınırı 2025 yılında zaten vardı. Değişen bir şey yok. Konu şu, efendim 30.000 TL üzerinde vatandaş nakit parayla altın alamayacakmış. 2025 yılında olan konu buydu. Evet, 30.000 TL'ye kadar bir sınır var. Vatandaşlar kuyumcuya fiziki olarak altın almaya gittiği zaman 30.000 TL'nin üzerinde ise bunu IBAN'dan havale EFT yöntemiyle banka yoluyla almak zorunda. Ve böyle bir zorunluluk zaten var. Ama bir de takip sistemi var. Takip sistemi şu: Değerli metaller altın takip sisteminden bahsediyor. Bu değerli metaller takip sistemi de şöyle oluyor. Darphane Genel Müdürlüğü'nün ve altın rafinelerinin üretmiş olduğu altınlar var malum. Darphane Genel Müdürlüğü hangi altınları üretiyor? Cumhuriyet altın, tam altın, yarım altın, çeyrek altın. Bu sarrafiye grubu dediğimiz altınları üreten Darphane Genel Müdürlüğü artık bu yıl büyük bir ihtimalle Nisan ayı itibariyle basmış oldukları fiziki altınlara bir lazerle bir numara koyacak veya bir işaret koyacak. Altın öyle bir maden ki buna işaret koymak, yazı yazmak çok da kolay değil. Bunun teknik bir çalışması var. Altının madeni farklı bir maden. Bu çalışmaları yapmak da çok kolay değil. Ama 2025 yılında Darphane Genel Müdürlüğü Aselsan'la böyle bir anlaşma yapmıştı.
Altın takip sistemi ile alakalı bunu nasıl yapabiliriz diye kafa yoruyorlardı. Artık çözüm buldular mı onu bilmiyorum ama kendi açıklamaları şu: lazerle buraya bir numara yazacağız veya bir işaret koyacağız diye bir şey planlıyorlar. Ama dediğim gibi altın madeni farklı bir maden olduğu için bu farklı bir uygulamada olabilir. Yani altın üzerinde bir şey yazmak, kalıcı bir şekilde kalıp yapmak, kalıpların komple değişmesi lazım. Ben onlara bir tüyo vereyim en azından. Bunu lazerle yapmaktan ziyade bir kalıp modeli yapmanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum ama istişare yapmak isterlerse onlara destek verebilirim. Şimdi bu darphanenin lazerle koyacağı işaretlerle birlikte Türkiye'de dolaşan bütün altınlar üretimden tüketime kadar A'dan Z'ye takip edilecek. Daha sonra rafinelerin üretmiş olduğu gram altınlar var, külçe altınlar var. Bunlar da bandrollü altınlar ve zorunlu bandrollü altınlar. Külçe altınlar olsun, paketli gram altınlar olsun. Artık bunlar da bir işaret koymak zorunda olacak ve altın artık resmi olarak takip edilebilecek. Şimdi beni anladınız mı? 5 yıldır size ne anlatıyorum yeni dünya düzenine. Bununla ilgili 2 tane kitap yazdım biliyorsunuz. Bütün konferanslarda, üniversitelerde, köşe yazılarımda, buradaki yayınlarımızda yıllardır size tam 2020 yılı itibariyle yeni dünya düzenine hazırlıyorum. Ve bugüne baktığınız zaman bütün beklediğimiz her şey tıkır tıkır oluyor. Bizim için sürpriz yok. Fiziki varlıklara sahip olan son nesil biziz. Fiziki altın sahibi olan, fiziki gümüş sahibi olan son nesil biziz. 5 yıldır bunu size tekrar ettirdim ve 5 yıldır bunu size ezberlettim. Gördünüz mü? Ve diyorum ki 5 yıldır 2030 yılı itibariyle kağıt paralar kullanılmayacak. Kağıt paraları kullanan son nesil biziz. Gördünüz mü sistem nereye gidiyor? Bu projelerin arkasındaki en büyük etken şu. Zaten 2030 yılı itibariyle dünyada kağıt paralar kullanılmayacak. Hedeflenen, planlanan bu ve kağıt paraların dolaşımı her geçen gün azalmaya devam edecek. İlk önce bu. Daha sonra kayıt dışı ekonominin önüne geçilmekle ilgili bir manşet koyuyorlar. Bu da çok kolay bir manşet değil ama sonuç itibariyle artık takip edilen bir sistemin karşısında o size yaklaşık bir yıldır söylediğim bir tüyo vardı. Eksper'in eğitim seminerine giren arkadaşlarımız bu tüyonun ne demek olduğunu biliyor. Şöyle bir cümle kullanmıştım sosyal medyada. Kazancın olduğu her yerde vergi olur. Önce hüplet, sonra gümlet. Bakalım bize zaman neler gösterecek ama tekrar toparlamakta fayda var. Artık Darphane Genel Müdürlüğü'nün üretmiş olduğu sarrafiye grubu altınlar, Cumhuriyet altın, tam altın, yarım altın, çeyrek altın. Artık Darphane'nin belirlemiş olduğu bir işaretle bunlar işaretlenecek veya numarayla bir kayıt altına alınacak, piyasaya o şekilde sürülecek. Yine darphaneler üretmiş olduğu paket altınlar, külçe altınlar bu sisteme dahil olacak. Piyasada dolaşan bütün altınlar kayıt altına alınacak. Sonrası malum. Daha sonra bunun şeyde merak ediliyor. Bu sistem dışında olan altın grubu var mı? Bu sorunun cevabı evet. Bu takip sistem modeli işte 14 ayar, 8 ayar, 22 ayar işçilikli altınlar var. Kolye, küpe gibi işçilikli altınlar var. Bunlar muaf bu şeyden, süreçten. O yüzden bu işçilikli altın tarafı ayrı, yatırım amaçlı altınların uygulanacak takip sistemi modeli ayrı. Bu takip sistem modeli
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
İşçilikli altınlar için değil kıymetli arkadaşlar. Diğer başlığımız şu. Malum gümüş tarafında hızlı yükselişler yaşanınca bir aydır herkes çoluk çocuk gümüşçü oldu. Gümüşçü. Biz 5 yıldır gümüş diyoruz. 5 yılın şampiyonu gümüş. Çok şükür Allah nasip etti. Türkiye'ye bir gümüş farkındalığı getirdik. Şimdi gümüşten çok ciddi zengin olan arkadaşlarımız var. 2025 yılında %200 gram tarafında, yine 2025 yılında %150 ons tarafta bir getiri vardı malum ama biz bir aydır gümüş tarafında uzağız. Neden uzak olduğumuzu yakında anlayacaksınız ve gümüş tarafında mesafeli durmaya devam ediyoruz. Çok riskli görüyoruz. Tabii gümüş bu kadar popüler olunca, o kadar getiri herkesin iştahını kabartınca 30 liradan almadın, 40 liradan almadın, 50 liradan almadın, 110 lira olunca gümüşçü oldu. 100 lirayı kırınca, yani gümüş tarihte ilk defa 3 haneli rakamı kırınca herkes gümüşçü oldu. Herkesin bir muradı var. Ben de zengin olabilir miyim? Ben de alsam kazanır mıyım? Zamanı var. Şimdi değil. Zamanı geldiği zaman söyleyeceğim. Ama bu kadar panik olunca haliyle piyasalarda da bir işçilik söz konusu, iki bir randevu. Yani piyasalarda fiziki gümüş yok. Bugün fiziki gümüş almaya gidiyoruz. 20 kilo, 30 kilo neyse. 15 güne randevu alıyoruz. Randevu sistemi var ve dolayısıyla gümüş bulmak bugünlerde sıkıntı. Hal böyle olunca, gümüş popüler olunca, gümüşün arkasından gidenler çok olunca ve randevu sistemi işçilikle beraberinde gelince, yani fırsatçılıkla beraberinde gelince haliyle önden ödeme alma gibi bir model türüyor. O yüzden bu önden ödemelerinizi yaparken bence fiziki değil, bunu banka üzerinden yapın. En azından elinizde bir belgeniz olsun. Yarın bugün sürprizlerle karşılaşmayın. Her an her şey olabilir. Arkadaşlar 2026 yılında dediğim gibi ekonomik anlamda, getiri anlamında bir taarruza geçeceğiz. 2026 yılı bizim için güzel geçecek. Bardağın neresine baktığına bağlı. Dolu tarafına mı bakacaksın, boş tarafına mı bakacaksın? Biz her zaman bu yaşımıza kadar bardağın her zaman dolu tarafına baktık. Ekonomik krizler, onlar bunlar, hiçbir zaman şikayet etmedik. İşimize baktık, gardımızı aldık, tedbirimizi aldık. Ekonomik kriz var mı? Var. İliklerimize kadar hissediyor muyuz? Hissediyoruz. Enflasyon var mı? Var. Ki bunu biz 5 yıldır zaten bangır bangır bağırıyoruz. Enflasyon var, hatta kalıcı bir enflasyon var. Peki ne yapmalıyız? Modern bir teknoloji var karşımızda. Bu modern teknolojiyi kullanarak gelirimizi artıracağız. Ek iş yapacağız. Hem de döviz gelirimiz olacağız. Nasıl yapacağız bunu? E-ihracatla yapacağız. Neyle yapacağız bunu? E-ticaretle yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Ben size öğreteceğim demiştim diğer videolarımda. Evet, vakit geldi. Bu akşam saat 21.30'da YouTube kanalımda ilk eğitim seminerimiz başlıyor. Mert Tanciel'le size e-ihracatı öğreteceğiz. Adım adım, kademe kademe, en doğru bilgiler, En kolay bilgiler, oturduğum yerden döviz getirisiyle kazanç ve gelir nasıl elde edebilirim? Cevap bu akşam saat 21.30 itibariyle YouTube kanalımda. Bunun da duyurusunu size buradan yapmış olayım. Yine bu duyuruyu X hesabımdan, Instagram hesabımdan, işte diğer sosyal medya mecralarımızdan duyuracağız ve o e-ihracat, e-ticaret modeliyle alakalı ilk eğitim seminerimiz bu akşam YouTube kanalımda canlı yayında 21.30'da ve bu eğitim seminerlerini her hafta yapacağız. Günü bazen değişebilir ama genelde 21.30'da yapmayı planlıyoruz ve her hafta düzenli olarak A'dan Z'ye bu bilgileri sizinle kıymetli arkadaşlar seve seve, onur duyarak, şeref duyarak paylaşacağım. Hiçbir zaman karşınıza enseyi karartarak, oflanarak, puflanarak, şikayet ederek çıkmadım. Her zaman bu yaşıma kadar karşınıza çözüm önerileri üreterek karşınıza çıktım. Ömrüm yettiğince yine çözüm önerileriyle karşınızda olmaya, sizi desteklemeye, sizi her anlamda bakış açınızı değiştirmeye gayret göstereceğim. Rabbim ömür verdikçe. Evet, gelelim piyasa tarafına. Uzun bir video olacağını baştan söylemiştim. Bu bilgiler önemliydi. Bu bilgileri lütfen not edin. Gelelim piyasa ayağına. Malum 7 Ocak 2026 Borsa İstanbul 100 Endeksi 12.080 puan seviyesinde şu an itibariyle Borsa İstanbul 100 Endeksinde yükselişler devam ediyor. 2026 yılındayız, tekrar ediyorum. Atak yapıyoruz ve modern teknolojiyi kullanıyoruz ve yapay zeka teknolojisini kullanarak biraz daha farkındalığımızı farklı bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Çoğu arkadaşlarımız maili gönderiyor, mesaj yazıyor. Sokakta benimle karşılaşan arkadaşlarımız da çok soruyor. Ya hocam biz fon tarafına giriş yapmak istiyoruz. Fon yatırımı yapmak istiyoruz. Bu fon nedir? Nasıl yatırım yapmalıyız? Neler oluyor? Bugüne kadar ben fon tarafıyla hiç uğraşmadım. Bu fon tarafını bana öğretir misiniz? En risksiz bir şekilde fon yatırımını nasıl yaparım diye çok sorular gelmişti. Evet, bugün size hazır borsa konusu açılmışken biraz sonra teknik tarafa değineceğim. Şimdi size bugün gerçekten işinize yarayacak bir fon uygulamasından bahsedeceğim. Fonmap. Kıymetli arkadaşlar, Fonmap uygulamasını kullanarak artık fon yatırımını doğru bir şekilde yapabilirsiniz ve bu Fonmap uygulamasının açıklama kısmına linkini de bıraktım. Bu taraftaki uygulamayla birlikte fon yatırımlarınızı doğru bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Şimdi detaylara gelelim. Biliyorsunuz fon yatırımı yapmak istiyorsunuz. Bazen de şöyle oluyor ve şöyle sorular geliyor karşıma. Ben nereden başlayacağım? Hangi fonu seçmem lazım? Riskim ne? Benim için hangisi mantıklı gibi sorular çok geliyordu. İşte bu noktada Fonmap çok iyi bir çözüm sunacak size. Çünkü Fonmap Türkiye'nin en kapsamlı fon platformu. Yani fon yatırımıyla ilgili aradığın her şeye tek yerden ulaşabiliyorsun. En kapsamlı derken ne demek istiyorum? Fonmap'ten bütün TEFAS fonları var.
Evet, ama sadece o değil. Fonmap'in en büyük farkı şu. Başka hiçbir dijital platformda bulamayacağın girişim sermayesi, yatırım fonları ve gayrimenkul yatırım fonlarında burada yer almaktadır. Yani bireysel olarak gidip ortak olamayacağın şirketlere, mesela Türkiye'nin en önde gelen şarj işletmelerine, savunma teknolojilerine ortak olan güzel iş yapan şirketlere, unicorn adaylarına, büyüyen e-ticaret altyapı sağlayıcılarına Fonmap'ten sadece 10.000 TL'den başlayan tutarlarınızla yatırım yapabiliyorsunuz. Bakın, çok büyük paralara gerek yok. 10.000 TL'den başlayan yatırımlarla burada başlayabiliyorsunuz. Gayrimenkul tarafında da aynı şekilde. Tek başına alamayacağın büyüklükte gayrimenkullere fon üzerinden küçük tutarlarla ortak olabiliyorsun. Ama bence Fonmap'in oyununun kurallarını değiştiren olayı şu: yapay zeka danışmanı. Gerçekten seçim yapmayı kolaylaştırıyor demek az bile kalıyor burada. Sen uygulamada birkaç soruyu cevaplıyorsun. Mesela risk algını, hedefini, yatırım süreni belirliyorsun. Yapay zeka sana senin profiline göre bir fon sepeti çıkarıyor. Üstelik portföyün ister 1000 lira olsun, isterse daha çok meblağlar olsun. Yani meblağ tarafında hiç büyük paralara gerek yok. İster 1000 lira olsun, ister daha büyük paraların olsun. Kısacası Fonmap hem TEFAS fonlarına erişim sağlıyor, hem girişim ve gayrimenkul fonları herkes için ulaşabilir yapıyor. Hem de yapay zeka ile ne alacağım stresini ortadan tamamen kaldırıyor. Eğer hala Fonmap'te saklama hesabını açtıysan açıp hemen yatırım yapma şansını başlatabiliyorsun. Haftanın 7 günü sabah 9'dan akşam 22'ye kadar canlı görüşme imkanıyla saklama hesabı açabiliyorsun. Üstelik saklama hesabı açarken ücretsiz saklama komisyonu, hesap bakım ücreti gibi masraflar yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Fon yatırımı yapmak istiyorsan bence Fonmap'te bir şansın var. Fonmap teknolojisini kullanarak, Fonmap uygulamasını, fon işlemlerini uygulayarak burada birikimlerine kolaylıkla yatırımlarına yön verebilirsin. Yapay zeka teknolojisini kullanarak iyi bir gelir elde edebilirsin. 12.000 puan seviyesinin üzerindeydik Borsa İstanbul 100 Endeksinde. Yine burada çok güçlü bir giriş yaptı 2026 yılına borsa tarafında. Şimdi malum 2025 yılında bizim yol haritamızda Borsa İstanbul 100 Endeksinde iki tane yol haritası vardı. İki direnç seviyesi vardı yıl sonuna kadar. 11.800, devamında 12.000 puan seviyesi. Bir hafta gecikmeli olsa da 12.000 puan seviyesi 2026 yılının ilk haftasında karşımızda. 2025 yılının sonuna kadar beklediğimiz bir 12.000 puan seviyesi artık resmi olarak test edildi. Artık 2026 yılına odaklanmamız gerekiyor. 2026 yılında Borsa İstanbul 100 Endeksinde yıllık bazda 2026 yılının sonuna kadar takip edeceğim seviye 14.000 puan seviyesi. Ancak sakla samanı birbirine karıştırmamak lazım. Endeks yükseliyor ama hisselerin değeri artmıyor. Orası tartışmalı. Biz 2026 yılında borsa tarafında yokuz.
Döviz tarafı stabil, sakin. 43 lira dolar TL kuru, 50 lira avro TL kuru, 50 lira 33 kuruş seviyesinde. Euro dolar paritesi de 1.1680 seviyesinde ve 1.1680, 1.1780 aralığını euro dolar paritesinde takip edeceğiz ve 2026 yılında euronun dolara kıyasla daha fazla getiri olmasını bekliyoruz ve euro dolar paritesindeki hedefimiz 1.21, 1.22. Uluslararası piyasalarda ons altın 4431 dolar seviyesinde. 2 hafta önce 4530 dolar seviyesindeydi. Dün 4500 dolar seviyesini test etti. Şu anda 4432 dolar seviyesinde ve bugün gün içinde yine 70 dolarlık bir dalgalanma var ons altın tarafında. Dün %1 yükselişler vardı. Şu anda %1,5 düşüşler var. Daha önce size bir bilgi verdim. 2026 yılı manipülasyon yılı. Bir gün yükselişler, bir gün düşüşler göreceksiniz. 2026 yılına başlayalı bir hafta oldu. Bir gün yükselişler, bir gün düşüşler görüyorsunuz. Ve 2026 yılı manipülasyon yılı ve piyasayı günlük 100 dolar, 200 dolar dalgalanmaya alıştırdılar. O yüzden yapmanız gereken çok basit. Uzun vadeli bir yatırımcı olacaksınız. Birikimlerinizi çeşitlendireceksiniz. Fiyata değil, miktara bakacaksınız. Yine bu yılın ilk yarısı 4800-4880 dolar, gram altın tarafında 8000 lira seviyesi. Radarımızda burası var. Sert dalgalanmalar olmaya devam edecek. Fiyata değil, miktar odaklanmaya devam et. Dün %5, %6 civarında gümüşün ons fiyatında ve gram fiyatında yükselişler vardı. 82 dolar seviyesine kadar yükselen gümüşün ons fiyatı şu anda 77,5 dolar seviyesinde. %6 civarında yükselen gümüşün ons fiyatı şu anda %4,5 düşüşte. Az önce ne dedim size? 2026 yılı manipülasyon yılı. Bir gün yükselişler, bir gün düşüşler göreceksin. Dün eller havaya yapanlar bugün karalara bağlandı. Gümüş tarafından uzak durmaya devam ediyoruz. Gram tarafında 112 lira seviyesi vardı. Gümüşün gram fiyatı şu anda %3 satıcılı, 109 lira seviyesinde. Düşüşlerin devamını bekliyor muyum? Evet. O düşüşler bittiği zaman, alım zamanı geldiği zaman size söyleyeceğim. Brent petrolün varil fiyatı 60,5 dolar seviyesinde. Yine Venezuela Amerika'ya petrol verecek. Petrol fiyatları gerileyecek. Kaçar yok. Peki Venezuela Çin'e petrol satacak mı? Bence hayır. Burada ciddi bir süreç var. Dünyada petrolün kontrolünün %51'i artık Amerika Birleşik Devletleri'ne geçti. OPEC üyelerinin bir kıymeti değeri var mı? Artık yok. Petrolde söz sahibi artık Amerika oldu. Özellikle Venezuela hamlesinden sonra. Diğer yandan altında söz sahibi kim? Yine Amerika. Peki gümüşte söz sahibi kim? Çin. Bunu böyle ezberleyin. Uluslararası piyasalarda Bitcoin 91.857 dolar seviyesinde, 93.500, 96.500 dirençleri var. Oldu mu? Bu dirençler kırılmadı. Pozitif görünüm devam ediyor mu? Yükseliş yönü beklentim devam ediyor mu? Evet. Kripto paraları önemsemeye devam ediyorum. Uzun bir video oldu ama benim için önemli bir video oldu. Lütfen söylediklerimi tekrar göz ardı etmeyin, kulak ardı etmeyin. Bunlar önemli bilgiler. Ona göre kararlarınızı verirsiniz. Ben tekrar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlerde sık görüşeceğiz.
Ve çok ciddi gelişmelere gebeyiz. Çok ciddi <laughs> gelişmeler olacak. Ama stres yapmayın. Doğru bilgileri ben size vermeye çalışacağım. Tekrar özellikle borsa tarafında, fon tarafında işlem yapmak isteyen arkadaşlarımız için az önce Fonmap'i anlattım. Açıklama kısmında linkini bıraktım. İyi akşamlar. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize ayrı ayrı selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.